Hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günlerimiz olsun her zaman. Ee, Rabbim inşallah doğru bir şekilde bugün size anlatmaya çalışacağım e, o güzel isimlerden bir tanesini anlatmaya izin versin inşallah. Bugün e, sizinle paylaşmaya çalışacağım Allah'ın güzel ismi Malikül Mülk veya Ya Malikül Mülk veya Ya Malikel Mülk. E, el ve ül orada değişebilir. E, ama biz burada e, genellikle e, bizim lisan ve lügatımıza göre e, Malikül Mülk diyoruz. Ama Ya Malikül Mülk aslında söylenmesi gereken e, şeklidir. Bütün mülkün sahibi demektir. Fakat her zaman olduğu gibi bu bir anlam veya bir cümle e, bizde çok yüzeysel kalır. Ne kadar derine inersek inelim de Rabbimin güzel isimlerini idrak etmeye yetmez bizim aklımız. Rabbim inşallah en güzel haliyle idrak ettirsin. Ya Malikül Mülk her mülkün sahibi demektir. Fakat buradaki mevzu şu: görebildiğin, anlayabildiğin, hissedebildiğin bütün mülklerin sahibi benim. Kullanıcısı sensin, sahibi benim. Ama püf nokta ne? Buradaki Allah bu mülkleri bize kullandırırken hiçbir şekilde bu olayları, bu mülkü kullanırken bizim başımıza kakmaz veya bununla ilgili darlamaz. Ne demek bu? Mesela bir arkadaşınız size bir iyilik yaptığında veya bir ona ait olan bir eşyasını verdiğinde bunu mutlaka bir gün ya ister ya belli şekillerde sizin yanınıza üstünlük sağlamaya çalışır, bir şekilde sizi borçlandırır. Ama Yaradan hiç böyle bir şey yapmaz. Bütün mülkleri hak ettiğimiz ölçüde bize kullandırır. Fakat bu ismi zikrettiğimizde insan bu ismi, Allah'ın bu güzel ismini zikrettiğinde şunu fark eder. Benim şu an sahip olduğumu düşündüğüm her şey Allah'a ait. Ben sadece kullanıcıyım. Dolayısıyla kullanırken buna dikkat etmeliyim. Yani bu ismi çokça zikrettiğimizde bu bilinç uyanır. Peki Rabbimin tarafında Ya Malikül Mülk ismi Allah'ın tarafında bütün gördüğün, duyduğun, e, kullandığın her şeyin sahibi benim. Kullanımına sana verdim.
İnsan tarafında ise bu mülkleri kullanırken Allah'a ait olduğunu hatırlayarak hamd ve şükür mertebesinde olmayı bize nasip eder ve bereketlendirir kullandığımız her şeyi. Fakat Allah bu isminle bize şunu söyler. Bu mülkleri senin kullanımına verdim ama sakın bu mülkleri, yani benim olana haram karıştırma. Benim olanda kibirlenme. Benim olanda böbürlenme. Benim olanda seninmiş gibi davranma. Benim olanı benim yarattığım canlı cansız varlıklara zarar verecek şekilde kullanma. Bu Ya Malikül Mülk ismini zikreden insanların ruhsal olarak idrak edebileceği bir bilince dönüşür. Rabbim bu isminle bize bunu söyler. Bu ismi zaten zikrettiğimizde elimizde olan bütün mülklerin kıymetini bilir hale geliriz. Şükür mertebesinde oluruz, hamd mertebesinde oluruz, helal dairesinde olmaya çalışırız ve haramdan kaçınırız. Çünkü niye? Bize ait olmayan bir mülk üzerinde tasarrufumuz var. Yani oturduğunuz ev, e, kullandığınız eliniz, duyduğunuz kulağınız, kullandığınız arabanız, gittiğiniz iş, işteki aklınız, bunların hepsinin mülkün sahibi Allah'tır. Eğer biz bu mülklerle yanlış işler yaparsak emanete ihanet etmiş oluruz. İşte bu ismi çokça zikrettiğimizde o zaman bir kiracı olduğumuzu, bu kira e, süresinin uzun olması için de doğru kullanmamız gerektiğini, haramlardan ve helaller, helal dediğimiz noktalara dikkat etmemiz gerektiğini idrak etmiş oluruz. Bu sebeple Rabbim hepimize e, bu güzel ismin idrakını nasip etsin. Hürmetlerimle efendim.